Arkadaşlar selamlar. Badem sütü yapacağız beraber. Ben de heyecanlıyım. İlk defa yapacağım. Malzemeleri sayalım. Bir gün suda beklettiğimiz bademimiz. Yumuşamış gayet. Biliyormuş gibi söyledim bunu ama. Süzgecimiz, tuzumuz, hurmamız. Burada bonelerimiz var. Bunu en son süzmek için kullanacağız. Şimdi bademi süzerek başlayalım. Hop. Bunu buraya attık. Bu tamam. Tezgah temizliği önemli. Dikkat edelim. Tuzumuzu koyduk. Bunun sadece içinden çekirdeklerini çıkaracağız. Şöyle bir keselim. Var mı bir hurmanın bildiğim bir kesme yöntemi?
Dik kes hemen, aynen dik kes. Sonra sıyırmaya çalış. Çekirdeğini kesme.
Hı. Çekirdeğini çıkardık. Bu şekilde. Attık bir tane daha. Bunu da attık. Suyumuzu da ekledik. Taşmadı. Hop. Bilgi var mı başka bazı şu an?
Yüksek devirli blenderda çekmem gerekiyor.
Yüksek devirli blenderda çekmemiz gerekiyor bunu. Wow. Bu sırada. Yes. Tamam. Bademden çok şey kalmadı. Şimdi süzme işlemine geçiyoruz. Boneniz varsa boneyi böyle bir sürahinin kafasına bu şekilde geçiriyorsunuz. Belki bir tane daha, daha iyi süzülsün diye. Hiçbir badem kırıntısı kalmasın. Temiz bir süt.
Yavaşça boşalt.
Tamam. <laughs> Yavaşça boşaltıyoruz şimdi. Ne kadar yavaş.
Bone içeri girmesin.
Bu kahve demlemek gibi bir şey. Yeah. Bu arada badem sütü demlemek bu. Demdir yani bu. Çok da zor değilmiş. İlk defa yapıyorsanız.
Şöyle şimdi o aşağıda toz kalıyor ya biraz.
Hı hı.
Mesela istiyorsan hafif böyle kaldırıp sık tekrar devam edebilirsin ya da bir şey vereyim.
Yeni bone.
Bunu çekmeye gerek yok. Kaşıkla şöyle dibine şey yaparsan mesela, şöyle yaparsan biraz daha hızlı akar.
Tam bir demleme. Tamam.
Yani dibini kapatmaya başlıyor ya.
Dur bekle, bunu benim kendi fikrimmiş gibi yapacağım şimdi.
Her şeyi yaptığın için zaten.
<laughs> Alt yazıda şu an.
Birazcık süreci hızlandıralım. Kaşıkla bu şekilde, daha demin bu bilgiyi bana vermemişler gibi. Yani fikrimmiş gibi böyle yapacağım. Daha akışı hızlandırmak için dibindeki posasını kaldırıyorsunuz. Bir çorba karıştırıyormuş mantığıyla.
Bence şey yap.
Akıyor ya şu.
Boneyi böyle kapatıp sık yani.
Tamam. Hanımlar güç kuvvet görmek istiyor. Fışkırtıyormuşum bunu. Delilmez değil mi lan bu? Sayılır bitti. Bu süzdüğümüz bademleri de bir sonraki tarifte granola'da toz olarak kullanacağız. Bunu ayırıyorum. Dediğim gibi tezgah temizliği benim için çok önemli. Şuraları silelim. <laughs> Hop. Tadım vakti. Yağmur gel bak tadına. Badem sütü seversin sen. Ay, heyecanlı.
Ne hissediyorsun?
İlk badem sütü. Anne sütü heyecanı var. Tadına bakmanız lazım. Gel. Al bakalım. Afiyet olsun şef. <laughs> Gerçek yorumunu söyle. <laughs> Güzel güzel.
Güzel mi tadı bu arada?
Fena değil ya. Bir badem sütünden beklentin ne kadarsa o kadar güzel.